O adam bıraktılar. Para değiller almış. Parayı almış o adamı niye bıraktı? Bir dedi İsa Aslan lazım. Para almışlar doktordan gavatlar. Ben lokantacıyım.
Aşağı gavattan.
Aşağı gavattan. Neresi akrabası?
Girme.
Siz yere geldiler.
Pişmanlık mı var? Pişman mısın? Geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel baba, geri gel.
Pişman mısın?
Ya ya pişmanım. Şey yapmadım.
Pişman. Siz yargılar, siz. Siz yargılar.